Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün, bugün sizlerle birlikte Toca, Toca Boca World oynayacağız. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Başlıyoruz. Bu oyunu bir takipçim sürekli oynamamı istiyordu. Ben de oynayamamıştım bir süre. Bunun için takipçimden özür diliyorum. Ve galiba bana kızdığı için artık videolarıma yorum da yapmıyor. Lütfen artık videolarıma yorum yapmayı yapmaya devam et. İstediğiniz videoları yazın ki ben de yapmaya çalışayım. Binalar inşaat edilsin de sonra buluşalım. Tamam. Ben galiba bunu bir keresinde video çekmeden oynamıştım, evet. Ama video çekmemiştim. O sıkıntı. Neyse başlayalım. Bunu şöyle atabilir miyim başla balkondan aşağı? Atacağım. Atılmıyor. Aa, niye aşağı attım ben onu? Neyse. Ben karakterimi oluşturacağım. Şimdi önce babayı yapacağım. Ya da önce anneyi yapacağım. Tenimiz benim tenime yakın olsun. Hmm. Bu. Bu benim tenimle aynı bence. Bakayım. Evet, aynı. Bu bence sakat olmasın. Hmm. Saçımızın önü bir anne saçı olarak bence topuz olabilir. Bu. Bu. Bu olsun, bak bu tatlı. Bir süredir video çekmediğim için bu bana biraz garip geliyor. Aa, ne? Ben arkasını yapayım. Neyse bu olsun.
Böyle yapabiliriz. Tamam. Bence bu. Benim saçımın uzunluğundan bahsediyorsak benim saçımın uzunluğu bence böyle. Evet. Aynı bu arada uzunlukları. Benim saçım gibi gür. Tamam. Şimdi siyah olacak tabii ki. Benim saçım siyah çünkü. Tamam. Böyle olur. Ha, göz. Ya bence bu olsun. Ya da bu. Böyle olsun. Bu tatlı oldu. Şimdi burun, burnumuz minik olsun. Bence böyle iyi. Ya da şunu. Bu olsun. Bence bu güzel. Mor burun bu hayatta görülmediği için ben de bunu ten rengiyle yakın yapacağım. Kaşımız böyle iyi. Sadece rengini koyulaştırmamız lazım. Siyah yapalım. İşte bu. Bence ağzımız böyle iyi ama şuna bakalım. Bu daha güzel. Sürekli bu iyi bu iyi deyip değiştirmem peki. Böyle. Ay hayır, bu kötü oldu. Hmm. Tamam, yanaklarımız. Yanağımız şimdilik olmasın. Ben bunu çocuğa yaparım. Bu ne? Anlamadım ne ama böyle oldu. Böyle kalsın yani. Hmm, bir anne ne giyebilir? Rahat bir şeyler giyebilir. Çünkü çocuklarla ilgileniyor değil mi? Hmm, bulamadım ki. Hadi bu olsun diyeceğim ama bu da olmaz ki. Tamam, bence ben crop giymem ama hadi bir şey bulamadım, böyle kalsın. Bu olsun. Evet, kesinlikle. Aa, burada da varmış ama bu kışlık kıyafet. Bu. Bence de bu. Bir şey bulamıyorum ki. Tamam, hadi bu olsun. Hmm, elbise olabilirdi ama düğüne giderlerse olabilir.
Hmm. Şapka. Gerek yok şapkaya. Çıkar. Tamam, annemiz hazır. Baba yapacağız. Babanın da boyu böyle. Kapkara bu. Ten rengini değiştireceğiz önce. Bu muydu? Tamam ben. Babalar birazcık koyu oluyor. Bence bu. Saç. Hmm, ne olabilir? Bu olmasın. Ya bilmem ki. Bence bu olsun ama. Sesim çıkmıyor gibi geliyor ama neyse. Hoparlöre kaçıp konuşuyorum. Hmm. Tamam. Simsiyah. Göz, bence göz böyle kalsın. Babaya kiprik ekleyince kiprik kıza dönüşüyor. O yüzden böyle kal. Geri dönüş yok mu? Ha, tamam. Bir an geri dönüş yok sandım. Kaş rengi koyu. Toca Boca videosunu takipçim yap demişti. Tamam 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 diye erteledim. Sonra da artık hiçbir videoma yorum yapmıyor. Daha çabuk yapmaya dikkat edeceğim bundan sonra. Hmm, şapka, babalar şapka takıyor. Ama ya takmasın, çok siyah oldu. Neyse, babalar başka ne giyebilir ki zaten? Hmm, gözlük yakışmadı. Tamam, şimdi çocuk olsun. Çocuğun yaşı bence böyle iyi. Bebek olmasın. Okula gidemez o zaman. beş altı yaşlarında olsun.
Tamam. İşte bu. Çocuk da tabii ki kız olacak. Ben kızım çünkü. Hmm, ya bu olsun. Çok tatlı oldu. Bence pembe olsun. Pembe, hayır pembe olmasın. Vazgeçtim, böyle olsun. Hmm. Gözler böyle. Burun. Burnumuz da böyle olsun. Burun rengi. Zaten karakter tasarlayasıya kadar on dakika oldu. Tamam, karakterimiz hazır. Çocuk karakterimiz de hazır olduğuna göre başlayalım. Evimize geldik. Evimize geldiğimize göre size bir bay bay diyelim. Oyun konsollarını bırakın kız. Biz oynarız onlarla. Siz gelin, sizi unutuyorum. Nereye gidiyor bunlar? Ay şu kız çok güzelmiş. Bu da ablam olsun. Abla olsun bu da. Tamam. Otur bakayım. O zaman başlayalım. Abla ben yukarıya uyumaya gidiyorum. Tamam, ben de dersime çalışacağım. Tamam. Çık kız. Babanın tepesine düştü. Bu bardak burada ne yapıyor? Uzaya çıkmak istemiş galiba. Neyse ben çıktım uzaya. Hmm. Ben ne yapsam? Ben de tatile gideceğim. Evet. Valizimi açayım. İçinden kitap. Hayır kitap değilmiş. Bu biletmiş. Tamam. Önce kıyafetlerimizi koyalım. Bu ne kız? Bu benim tepemin üstünde ne yapıyor? Bilet. Bilet. Tamam. Böyle yazabiliyoruz. İkinci bilet de bu. Bir, bir yere gidecek olursa.
Da bir şeyler ekelim buraya. Domates. Domates ekelim. Çok güzel. Ektin mi? Tamam. Sulayalım. Büyüyor. Suladıkça büyüyor. Biraz da büyüyor, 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 büyüyor. Keşke gerçekte domatesler de böyle hemen büyüse. Ya bugün bunlar benim tepemde ne yapıyor? Aa, kedi gitti. Atmasaydım gitmezdi. Ama attım. Fotoğraf çekelim. Fotoğrafı nereden çekeceğiz? Kız. İç. İçme. Aman içmezsin içme. Makarna, makarna yapalım hadi. Tabakları da hazırlayayım. Sadece kendim için. Koyalım. Neyse. Oldu mu makarnamız? Olmuş. Hop. Birazcık tuz ekelim. Bir de karabiber. Makarna üstüne karabiber eker mi bilmiyorum. İyi makarna. Ama burada ektim. Aa, salça. Ketçapımızdan ekelim. Yiyeceğiz. Hı hı. Biraz meyve suyu. Meyve suyu. Toca Boca eğlenceli bir şeymiş. Ben bunu daha sık oynarım o zaman. Hmm. Evet, doydum ben. Ama tavuk pişireceğim fırında. Bir de et pişireceğim. Ne oldu be? Bu ne? Neyse. Piş. Pişti mi? Pişmiş. Bunu da ben yiyeceğim. Bu ne kız? Ye. Ne olduğunu bilmediğim bir şey yedim.
Tuvalete gireceğim. Bakmayın. Karaladım ha. Ay, kalemden çıkmayı unutuyorum sürekli. Tamam, mutfağa. Çöp at. Çöp. Kafamın üstüne değil, çöpe git. Bu çöp mü bu arada? Değil, bu çöp. Dişimi fırçalayacağım. Tamam. Tamam, bir de dışarı çıkalım. Dışarıda neler varmış? Aa, hediye almaya gidelim. Her cuma hediye. Bugün cuma mı? Yo. Bugün cuma mı kız? Bakacağım. Bakayım. Cumartesi bugün. Neyse olsun. Dün varmış hediyemiz. Bir sürü hediye, bir sürü. Bakalım bu hediyelerin içinden ne çıkacak. Ana bu ne kız? Çok güzel. Aa, bu ne bilmiyorum ama. Neyse. Bunu eve götüreceğim. Tamam. Bunu eve götüreceğiz. Buradan birine kardeşim gitar mısın bunu? Tamam. Hadi git. Bu ne? Kahve makinesi mi bu? Anlamadım. Neyse. Bir daha tut. Bunu da tut kardeşim. Tamam. Tabii. Bu, bu ne? Ay kıyafet. Yürüyelim. Yürü yürü yürü. Manken yürüyüşü. Evet. Tamam, ben kıyafetimi giyelim.
Bunu ne yapayım? Bunu da sen giy üstüne, tamam mı? Ya da sen giyme, babam giysin. Tamam, sen giy hadi. Hadi bakalım, görüşürüz. Hmm. Bu ne? Tablo mu? Ha, okey. Bunda annem. Sen değil be, annem taksın. Ay çanta, telefon, cüzdan mükemmel. Bu benim elimde kalsın. Bu da çanta. Bu da çok güzelmiş. Evet. Başka hediye yok mu? Yokmuş. Bana gelen birkaç tane hediye. Aa, bu benim sevgilimden gelmiş. Çok güzel. Şimdi. Tamam. Bu çok güzel. Biz de eve götürmek istiyoruz. Evet. Bunu nereye gönderiyoruz? Buraya mı? Hadi görüşürüz. Bu, bu ne? Kız bu açılmıyor ya. Evet. Diğer hediyemiz neredeymiş? Bu mu? Bu ne? Burada ne yazdığını okuyamıyorum. Bunu da okuyamıyorum. Bu ne? Bu ne kız? Bunu da okuyamıyorum. Bu da değil. Madalya mı bana? Aman bana ne? Aman okuyamıyorum ki. Bu ne? Ay çantamı çöpe attım. Ha. Yine kaydımı kaydettim. Bakalım. Ay çok güzel şeyler var. Bunu da Sözlerini göstereceğim. Hadi görüşürüz, sen de git. Gitmiyor yalnız. Neyse. Bu ne? Ay tuvalet mi? Bu mu gidiyor tuvalete? Hadi görüşürüz. Posta kutusu. Yine aynı şeyler. Bu da onun motoru. Git, hadi git. Hadi görüşürüz. O zaman size de görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.